Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Bahçemizde baya bir çapa yaptık arkadaşlar. Şuraları yapmışız böyle. Mısır çok güzel. İyi de hava oldu. Güneş oldu. Şu anda biraz sisli gibi ama iyi yani. Şurası kabak ocağımız arkadaşlar. Kabaklar bayağı büyümüş. Beyaz kabak, bal kabağı, kestane kabağı deriz. Fasulyeler de güzel. Hava yağışlı ya arkadaşlar. Kara lahana da muhteşem oldu. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne diyorsun? Kolay gelsin.
Sağ ol. Ha bunu fasulyelere sırık yapayım da.
İyi de. Fasulyeler çıkmış baya güzel.
Tadı var ki yanında güzel yeşil.
Herekler de güzel ha. Nereden bu? Ha bu fındıklıktan.
Bunlar Haydar'ın o yandan da yüzü kestiğim dallarda.
Niye gelmedin çay içmeye demedim buradayım.
Evden sonra gelmişim buraya.
Öyle mi?
Havluda 34 tane ferek yaptım. İşte dedim bir sivrileyim bunları. Herhalde evin yanında tabaklarla tamam olur.
Hadi gidelim Nescafe içelim.
Boş ver ya acele.
Niye? Yeni mi geldin sen de?
Ha?
Yeni mi geldin?
Yok. Ben saat 2'lerde geldim. Sen nereye gidiyorsun?
Bahçeye.
Ne yapacaksın?
Mısır çapası yapmıyor.
Büyümüş mü?
Çok güzel ya.
Neyse sen git oraya. Birazdan Celal herhalde yapar çay. Öyle dedi bana aramışlar.
Oraya giderik o zaman.
Hı hı. Ben de buraya yap. Bir dedim abi çutuğu Aydın'a getirelim. Buradan öyle inerim aşağı doğru Celal'i ararız.
Tamam. Öyle şey yaparız.
Hı hı.
İyi ben gideyim.
Tamam sen git.
Oldu, kolay gelsin sana.
Sağ ol sana da. Yap biraz çapa.
Şurada bir ara var. Az kalmış arkadaşlar burası. Şöyle şu görünen yer. Yani tahmini 2 saat daha biter. Devam ediyoruz burada tabii. Bugün daha güzel mi hava? Nasıl?
Güzel aynı. Yani bugün dün biraz daha hava yeni açmıştı ya, biraz daha çamur bazı yerlerinde var idi.
Hem dün hem bugün daha çok kurumuş değil mi biraz?
Bugün tabii bugün daha çok kurudu hani şeyi. Güzel yani. Otları attım üstüne ama onları daha sonra toplarız şimdi. Şey,
Şu çiçek otları çok kötü ya. Şunlar. Şurada bir arada ne çok olmuş mısır.
mısır mı?
Hı hı.
Bazı yerleri öyle parça parça çıkmış.
Ben şöyle bir yukarı doğru gide bakayım. Bamya mıydı onlar, bakla mı? Yukarıda vardı ya.
Bak niye bak bakalım bitmişler mi onlar?
Ha, baklalar büyük zaten değil mi?
Baklalar saldı, salmaya sırası geldi.
Bamyayla baklayı geçen bir türlü aklıma gelmedi. Bunlar ne kabağı?
Onlar da beyaz kabak.
Beyaz kabak mı?
Beyaz kabak da aşağıdakiler herhalde yanlış hatırlamaysam uzun olanından bu yuvarlak olanından.
Evet. Bu ocak.
Kenarlarda o da aynı.
Bu da mı aynı?
Kenarlarda yukarı var, orada yukarı. Onlar kızartma kabağı kenarlarda.
Kızartma kabağı nerede? Ha, şuralarda değil mi?
He? Aha, kenarlarda. Birkaç tanesini koparmış da aşılamışım o.
Evet, şunlar kızartma kabağı. Lahanalar güzel ha. Evet arkadaşlar, bunlar kızartma kabakları. Tahmini 20 gün sonra falan yeriz inşallah. Şunlar neydi? Bamya. Yok, bakla. Bamya mı? Bamyaydı, evet. Evet arkadaşlar, bunlar bamya. Şuralarda yine var bunlar. Çıkmışlar yeni. Bu bahçenin içinde mısır var ama arkadaşlar bu mısırları koparacağız.
Şuralara mesela şey dikilmiş. Biberler var. Çapa oldu mu daha güzel olacak. İnşallah bunlar. Şurası salatalık ocağı arkadaşlar. Evet, şu olduğu gibi burası salatalık ocağı. Mısır bahçesinin aşağıda bir 2 saatlik bir işimiz kaldı arkadaşlar. Bir orası var, bir de şu sebze bahçesi yaptığımız işte. Şurada az bir yer, şu bidondan yukarısı. 2 saatte burası olsa tahmini 4 saatlikte bir işimiz var. 4 saat sonra inşallah bitecek bahçe işimizde. Burada yine bir domatesimiz var arkadaşlar. Bu güzel olmuş. Hafiften çiçekler gözüküyor. Burası fındık bahçesi. Şurada bir incir ağacımız var. Fındık bahçesinin içinde. Arkadaşlar bahçenin üzerine gelen fındığa bir bakalım. Bu yağlı fındık. Evet, işte şu başlamış arkadaşlar. Bu çok tehlikeli. Evet, küf. Bu küf oldu mu arkadaşlar? Fındık kötü oluyor. Bu sene yağış fazla gitti. Onun için işte küf de başlamış durumda fındıkta. İnşallah fazla olmaz.
Ne var?
Küf gözüküyor fındıkta. Fazla gözükmüyor ama var yani. İnşallah daha fazla olmaz.
İnşallah ama başlamışsa belki de olacak. Belli olmaz.
Yeni başladı.
Havalar iyi giderse olmaz.
İşte inşallah olmaz. Hadi öğle paydosu yapalım. Acıktık.
Zaten burayı Şimdi burasını ancak bitirdim. Akşam
Herek fasulyeleri falan çok güzel.
He?
Herek fasulyeleri falan güzel olmuş maşallah.
Evet, bamyalar çıkmış mı? Baktın mı?
Evet.
O ilerlerde kazınacak ama orayı bugün kazıyamaz. Orayı yarın yağmaz. Bugün burayı ancak bitiririz. Yarın da orayı kazırız.
Arkadaşlar bunlar 40 kilit otu. Aynı zamanda at kuyruğu otu. Bizim buralarda altta su olduğundan hep çıkıyor işte arkadaşlar böyle. Sulak olan yerlerde bunlar oluyor genelde. Evet, buralarda çok var arkadaşlar. Arkadaşlar bu da böğürtlen deriz biz. Ahududu da diyorlar buna. Böğürtlen yani yabani böğürtlen değil de.
Değil olan hiç dikeni yok. Hiç tutsana dikeni.
Evet. Arılar bal alıyor arkadaşlar bunlardan.
Bundan fide alıp da bizim bahçeye de dikmek lazım. Sen şimdi burada fidesi var.
Nasıl?
Fidesinden alıp da bizim bahçeye de dikmek lazım.
Dikmiştik hoş. Bunun ilk dikeni bizidik.
Dikmiştik ama tamam bizdik ama burada olmadığımızdan bakım olmadı mı
Yok, fındık bahçesine dikmiştik. Fındıklar büyüdü.
işte kayboldu da şimdi açık bir yere dikeceğiz.
Kayboldular.
Bak hiç dikeni yok. Ben bunu önceden dikenli biliydim diktiğimiz zaman.
Yok ya, diken olmaz bunda.
Evet. Ha burada fidesi vardır illa ki buralara bak.
Alınır, dibinde falan olur fidesi.
Dibinde olur da hani ablalar hep çıkarmış bak yeni buralar yine sarmış.
Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.